ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu yıldız örneğimizi çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Aradığınız örnek budur. Hep birlikte başlıyoruz. yirmi üç ilmek atarak şişlerimizin üzerine örgümüze başlıyoruz. İlk ilmeğimizi bu şekilde attım. Baş parmağıma ipimi bu şekilde alıyorum. Aradan geçirip diğer ipi içinden ve alttaki ipi çekiyorum. Tekrar bu şekilde yirmi üç ilmek atıyoruz. Bir düğüm attım. Şişimi çıkarttım ve iki üç sıra lastik öreceğim. Sonra örneğimi koyacağım. Düzlerimi bu şekilde alacağım. Ters ilmeklerimi de bu şekilde. Düzleri, terslerimi bu şekilde bir ters bir düz örerek, terslerin üstüne ters, düzlerin üstüne düz örerek birkaç sıra lastik öreceğim. İlk ilmeğimi boşalıyorum. Bir ters örüyorum ve üç ilmeği birlikte alıyorum. Artırdım ve tekrar bir ilmek daha alıyorum. Sonrasında serbest bırakıyorum ilmeklerimi ve arada bir ilmek düz. Tekrar üç ilmeğimi birlikte aldım. Bir tane artırdım. Tekrar aldım ve ilmeklerimi serbest bıraktım. Tekrar bir ilmek düz. Yine aynı şekilde üç ilmeği birlikte alıyorum. Artırıyorum. Bir ilmek daha alıyorum ve ilmeklerimi serbest bırakıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Ve son örneğim. Kenar ilmeklerim ters aldım ve bitirdim. Arka sıramızın tamamını kenar ilmekleri de dahil ters örüyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ön taraftayız. İlk ilmeğimi yine ters örüyorum. Ve şimdi örneğime şöyle bir bakıyorum. Bu ilmeğimin üzerine örneğimi koyacağım. Şu şekilde. Onun için bu iki ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Çıkartmadan artırıyorum. Bir ilmek daha alıyorum ve serbest bırakıyorum. Bir sonraki örneğin ortasındaki ilmeğimi düz aldım. Ve yine şu şekilde örneğime bakıyorum. İki yaprağı birleştiriyorum. Ortadaki ilmekle birlikte üç ilmeğimi birden alıyorum. Bırakmıyorum, artırdım. Tekrar kapattım. Boşalttım. Ve bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Her örnek dört ilmekten oluşuyor. Sondaki örneğimize üç ilmek bırakıyoruz ve ikişer de kenar ilmekleri ona göre hesaplarsanız öreceğiniz örgüler daha rahat olur. Evet, sondaki iki ilmeğimi de düz örüyorum ve yine köşedeki pardon sondaki ilmeğimi ters aldım, bitirdim. Arka sıramın tamamını ters örüyorum kenar ilmekleriyle birlikte. Arka sıramı tamamladım. Yine öndeyiz. Ve şu şekilde üç ilmeğimizi başlangıçtaki gibi hemen birlikte alıyoruz. Örneğimiz bu şekilde birbirini tekrar ederek devam ediyor arkadaşlar. Anlatım bitmiştir. Anlaşılmayan yerler varsa yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde size ulaşmaya çalışırım. Yanıtlamaya çalışırım. Umarım beğendiniz. Hoşunuza gitmiştir.
Abone olmayan arkadaşlarımdan abone olmalarını rica ediyorum. Benim için çok değerli çünkü. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.